Bugün sizlerle birlikte Futbol Aslanı'nın yeni bir videosuyla karşınızdayız. Yanımda Efe var, Tevfik var.
Merhaba.
Yorumcunuz desene lan bana. Ben yorumcuyum kardeş.
Arkadaşlar Nesquik ister misiniz?
Şş, bir ısırsam böyle şeyi ah diye.
De. Biraz arkadaşlar şey yaparsak A S M R.
Arkadaşlar şimdi sana sövüyor olabilir. <laughs> Buna eminim. Arkadaşlar benim kadrom hale gösteriyor. Çok iyi bir kadrom var. Zaman ayarlamayı unutma.
Mor Ronaldo çıkarttı arkadaşlar ya.
Bana.
Instagram hesabımı takip et.
Bende yok mu? Beleş ama benimki.
Benimki gelsin.
<laughs> O paket yıllardır Mor Ronaldo bekliyor.
Ali ben yeni...
Sen ne yapıyorsun?
Bağırma ya.
Ben de bekliyorum.
Bağırmayın.
Ben beklemiyorum. Benim hiç olmadı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu hani beleş Ronaldo var ya. Gel.
Ooo, dege yaşa.
Hadi zaman ayarla sen.
Ooo, milik olsa yukarı.
Hadi. Neymar ölmüşün gömenin yok.
O zaman
Donnarumma herhalde babaannesi ölmüş. Allah rahmet eylesin.
bakayım. <laughs> O benimki de D'ye gidiyor.
Zamanı altı dakika.
Yedi lan. Yedi yaptım. Gündüz.
Karşı takım kadrosuna bakayım, çöp gibi devam edelim.
<laughs>
Bingol oynuyorum arkadaşlar.
Beckham.
Beckham'ı var. Pirlo'yu oynatmıyorum abi.
Oo. Yok ya, <laughs> bence Beckham.
Hayır.
Beckham.
<laughs> Defans ortası abi.
Ben de değil.
Hayır, durdurmak yok.
Tamam bari şey alayım ya.
Önce değişik hakkını kullanırsın. Beni hiç alakadar.
Hayır oğlum hayır. Değiştirince bir şey olmuyor değil mi? Benim e, ağzını yiyen, <clears throat> elini yiyen e, canım efem.
Evet olur. <laughs> Yorumcumuz arada bir konuşacak.
Aa bu bunun kuşu böyle oluyor mu?
Yok. <laughs> Bozuk oldu.
Gömme stadyumundayız arkadaşlar.
Ne lan?
Gömme.
Gömme.
O nasıl bir ses alsa ya?
<laughs>
Kim başlıyor sen?
Tabii ilk, ilk alan başlıyor.
Tabii ki de.
Buraları kes yoksa seni keserim.
Defansif orta sahaymış.
Mesela ne dedim ben?
doksan beş oluyor lan. doksan altı doksan beş oluyor.
Değiştirmedim.
Yok değiştirmedi oğlum.
Niye kalecini oyna değiştirmiyor?
beş. Evet Maradona vuruşuyla başladı.
Hatırlıyor musun Ali?
Verdi.
Dırırın. Salla gördüğünü gördüm. Dırırın. Ama Arnold orada.
Evet arkadaşlar şimdi verdik Maradona. Maradona verdi Cristiano. Hoca faul. Ha.
Hocam ne faali?
Ya yeter. Zaten sen orayı.
Görürsün ben biraz, birazdan.
<laughs>
Arkadaşlar biraz önceki maçta nasıl?
Ya gider misin? Bakıyorsun benim attığım paslara.
Arkadaşlar biraz önceki maçta ben Ali iki sıfır yeniyordum ve cıvıttı kaçtı.
Ama acayip kasıyordu böyle tam.
O zaman git kendi internetini aç.
Ha benim de internetim şey mi olsun?
Bana ne? Zenginsin oğlum senin. <laughs> O kadar Ronaldo hırsız Ronaldo mu çalmış?
Huy.
Ya, yavaş vurdun. Gördüm.
Ama Ali sen böyle oynuyorsun.
Huy.
Bak o görebilir.
Oh.
Sen böyle tutuyorsun telefonu. Adam niye görmesin?
Bak böyle oynayacağım. Ya vallahi internet internet. Senin, sizin internete bug'a mı girdi ya?
Ama kar yağıyor.
Arkadaşlar bu arada bizim bulunduğumuz şehirde kar yağıyor.
Nere galiba?
Ankara.
Bizim.
Nere? Evet söyleme ya.
Evet söyleme.
Gelsin neredesiniz olsa selamun aleyküm.
Ne ünlüyle tanışmak çok mu güzel? Şu iki hıyarla tanışmak.
Hayır sus ama ya.
Maradona.
Tamam.
Maradona, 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 Maradona.
Çıkıyorum ben. <laughs>
Rip'i anıyoruz arkadaşlar. Rip'i anıyoruz.
Ay göğsü şu an göğsü bile kanamış.
Rip.
Yorumcu bir şey diyebilir mi?
Aha.
Ya evet ya sen.
Aha bak hepsini yıkıyor. Adam öldü, nasıl yıkıyor ya?
Ay oğlum doğru adam altmış altmış yaşında doğru. altmış bir yaşında.
Ne geçiyor?
Sana
Aa, bu da Donnarumma çok iyi.
teşekkür ederiz anne bu video için.
<laughs> Ama video çekiyoruz.
Aha aha vallahi geliyor.
Aha gelemiyorum. Oy. O saat.
Offside. Var penaltı.
Sen sesini mi açtın?
Yok senin sesin.
Yok senin sesin.
Evet benimki açılmış.
<laughs> O saat. Oha. Eli. Arkadaşlar yer değiştiriyoruz. Şimdi de oturma odasına gidiyoruz arkadaşlar.
Oturma odasında hiç çekmedim. Şura benim.
Hiç mi çekmiyor?
Burada ben çok iyi oynuyorum. Var ya sana hani hani Ali ağlama dediğim zaman ya burada oynuyordum biliyor musun?
Ben de şurada. Tevfik arkadaşlar galiba zayıflamak istiyormuş.
Üç tane maç yaptılar.
O yüzden burada bir bisiklet var. Lan
Ne bisikleti lan yalancı. Gene top çeviriyor beleşçi. Kendi internetini aç adamı.
Bak bebe.
O kendi internetini açınca benimki de kasıyor seninki de.
Bence buradan gidin, kuş var.
Kuş uğursuzluk getiriyor galiba.
Çık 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 çık.
Aha kasmıyor.
Hmm, birazdan beş saniye sonra.
Ben yanından gelince bence kasar.
Arkadaş bir ses olabilir misin?
Vallahi kasıyor.
Bir sana da video çekeceğiz. Tamam sessiz ol.
Ama sana da Brawl Stars.
Ali kendi internetini vallahi döveceğim ya. Çekmiyor arkadaş.
Bak bir bak bir maçlık açarım.
Tamam işte bu da bu maç.
Türk Telekom Z O P. Şu an sen oynuyorsun değil mi?
Oynamıyorum.
Yalancının dünyadaki herkesi.
<laughs> Oynuyorum.
Hadi.
Arkadaşlar özür dileriz bu kasmalar için.
Hadi ya artı yanıyor. Bak hiç kasmıyor. Yürüyemiyor.
Benimki bak ya artık kasmıyor. beş saniye sonra dıt. Ronaldo mükemmel pas.
İyi.
Aha!
Oh! Ha.
Hadi be ya hatırlatıyordum.
Ah.
Bu golü hatırlayanlar bir like atsın. <laughs> kırk beş metre. Sıfır. Ben gol.
Hı hı.
doksan dokuz Ronaldo.
Mal Del Piero, Del Piero. Bana ne, benim de doksan sekiz Ronaldo.
Tamam konuşuyorum artık ya. Evet sessiz olma. Sen diyorum musun? Bu soru sorunca.
Ben konuşacağım artık ya. Oğlum vallahi kasmıyor lan.
Ben dedim oğlum. Sen internet açınca internet dıt yapıyor yani. İntihar ediyor. Ayırması. Lan!
Yeah.
Irmağa gidiyor. Aa vurdu.
Ah be.
Ben onu vurdurur muyum?
Vur. Aha. Miliko. Ölü yaprak o.
Aa. Kestik.
Ozan Tufan misali bir vuruş istedim ama.
He, pazar günü göreceğiz kim Ozan Tufan kim. Ali ne yapıyorsun? Bisikletin yok diye.
Ne kadar değişikmiş lan. Çok çok hızlı sallayabiliyor mu?
Bisikletin yok diye kıskanmıyor musun? Kıskanıyor musun bisikletin yok diye?
Vallahi bak bir var benim bisikletim. Çok büyük bir bisiklet.
Ya
Tabii ki de o da var.
Altta hem de. Benim vücudumun altında büyük bir bisiklet.
bacaklarını mı diyorsun olmayan?
Evet, bacaklarımın altında.
Kassız.
Yok mu benim kasım? Sana, sana, sana çok atmışımdır kasımla.
Ya, var mı? Ne? Kasım dedin de bir tane yağ. Ay kaydım bak.
Ah! Arkadaşlar ben buna Ronaldo ile bir gol atmışım. Neuer baka kalıyor.
Benim o yerim yok.
Sildin mi?
Yok dedim oğlum, demek ki yok.
<laughs> Neuer'in hiç mi yoktu?
Yoktu.
Hı hı. Yalancının dünyadaki herkes. Beleşesi.
Gol! Gol!
Beleşesi.
Gol!
Offside!
Gol! Gol gol.
<laughs>
<laughs> Ben korktum, o kadar seviniyorum.
Beleşçesi online. Sen neden kenarlardan atabiliyorsun sadece?
Ee, sana ne? Kenarları seviyorum belki.
İp yeme.
<laughs> Yorum, yorumcumuz ne düşünüyorsun gol hakkında?
Tabii ki de diyorum ki Velocity.
Beleşçesi de.
Çünkü görmüyorum oğlum.
Hmm, videodan izlesin. Ronaldo geçti. Ronaldo geliyor. Gelme. Gelme. Anne gelme. Bir de sağ ayağına çekti. Oğlum Donnarumma boyu çok uzun gözüküyor değil mi?
Ha böyle sanki bana Cortez.
Aşağı bakıyor zaten.
İyi.
Ali, çorabın niye bir mavi bir siyah?
Dige yukarı.
Sana
Mavi siyah mı? Pembe pembe.
Pembe pembe. Tam yorumcumuz susabilirsiniz. Çok seviniriz.
Oh, Donnarumma'nın göğsü patladı.
Adam yattı. Hastanelik oldu.
Ya iyi.
Ansu Fati indirirsin onu da.
Oh, Navas.
Tam Carlos var orada.
Gel gel gel. Navas'a gel. doksan dört doksan dokuz ama.
Hocam faul.
De Gea'yı uzaklaştır. De Gea! Beleşçi City
Gol. Gol.
Ben kapatıyorum.
Hayır hayır ağlama. Ali ağlama.
Kapattım.
Ben gidiyorum.
Video kaydedildi diyor.
Yani vallahi küstüm.
Hadi çıktım ben gittim hadi.
Ya ya he he.
Vallahi sildim. Bacağını açma bana.
<laughs>
Hadi bu video böyle de oynayak da hadi.
Ya niye hile yapıyorsun ama ya?
Sildim ya Allah Allah.
Oynadım oğlum ben. Bir daha tur yenirsen saymam.
Oynama.
Bana ne oğlum?
Aman anne sildim vallahi. Kusura bakma.
Silmedi. Şu an görüyorum.
<laughs> Yalancı.
Canlı yayınlıyoruz. Canlı yayına devam ediyoruz değil mi?
Yalancı.
Evet devam ediyoruz.
Ay.
Devam ediyoruz değil mi?
Var mı böyle bir video falan?
Var.
Nerede lan?
<laughs> Var dediyse var. Bakayım.
<laughs> Ya, devam ediliyor. Bir adam Falcao girsin de bir adam olun.
Arkadaşlar golü yiyince ben de böyle yapmak istiyorum.
Tamam artık beni konuşturdum ki bir cümle diyeceğim. Arkadaşlar abim yalan söylüyorsa güler.
Ne oldu lan? Ya.
Ya ama arkadaşlar vallahi hakkımı yediniz ya.
Bir sıfırdan iki bir. Ali ağla.
İkisi de beleş golü.
Ya he, ikisi de boş kale zaten. Kaleci yok.
Benim D G'ye bir şey oluyor.
Ne bileyim D G'ye bir yok herhalde. Hadi be vurdurmadı.
D G'ye geri dönecek. Herkes korkacak ondan.
Ne geri döndüğünde kaleyi karşısı olmasın.
Salar mısın? Falcao zaten adalet satar şimdi.
<laughs> Adresi atarsın. Yani biliyorsun Beşiktaşlı olmasına rağmen. Süle. Roberto Carlos Johnson. Ali'de güç yok o yüzden buna rahatım. Carlos. Messi Kimmich dedi.
Vallahi kayarım bak.
Ve Bruno Fernandes'e topu kaptırdı ama geri aldı. Koş lan Fatih. Helal lan. At Ronaldo. Hocam!
Kıracağım ben bacaklarını.
Kırmızı. Hocam kırmızı vermezsen valla senin gel kafana bir kez daha tükürürüm. Sarı ver bari. Ekran değiştir Ali senin.
Hadi.
Ekran değiştiriyoruz. Artık bir değiştirebilir misin ekranı?
Neyi?
Bana diyor bana. Şut çekeceğim, şut da çektirmiyorum. Heh. Tamam. Kimi seçiyoruz sence?
Ronaldo. Hadi bitti bitti. D G'ye adamdı gece.
Oyun bağa girdi arkadaşlar, saymıyorum. Oh! Carlos çarpıldı. <laughs> Zaten çarpıldı.
Ah kafam acıdı anne. Ne oluyor ya?
Ben yatınca bir dişi bir şeyler oluyor. Yatmasaydım ki acaba.
Annem yatma.
Sergio Ramos Johnson. Sergio Ramos. Beckenbauer. Joe Gomez. Cristiano Ronaldo. Trent Alexander.
Ah salak.
Trent Alexander Del Piero.
Alexander'ın bacağını kırdım. Kasıyor.
Ramos'un orada bir yerinden geçiyor.
<laughs> Oh, oh!
Lan! Arkadaşlar gördünüz mü? Direkt. Oğlum ben gol olsaydı vallahi çıldırırdım.
Bakayım. Kar oldum. Messi mi? Ya Allah. Bu.
İyi.
<laughs> Biraz önce direkt orada korktum ama ben söyleyeyim. Arkadaşlar o eski sevinçlerim yok artık.
De Gea. De Gea lütfen.
O eski sevinçlerimden eser yok şimdi.
Çünkü yaşlandım.
Yaşlandı mı? Adam on yaşında.
Bir yaşım bir bir. Aha vallahi boş.
Ama orada Ramos var.
Topu kontrol etmedim ya eski.
Tevfik internet açtım. Nasıl oynanıyor lan sizin interneti?
Senin işte bizim interneti var şimdi.
Evet.
Demek ki biraz önce. Bak kasıyor lan kendi kendine ya.
<laughs> Şaka lan şaka, bizim internet. Benim internet.
Yani. Aha sarı kart verdi sana.
Bana bana. Sana sana. Ha he Gomez şeyi yaptım.
Faul yapmış.
Ayağına kaydım Gomez'den.
Yorumcunuz bir şey diyeceğim. Hemen kısa keseceğim. Kral Vezir gelmesi için like atın. beş like.
Ne? Ya da çekelim.
Kral vezir mi?
Hani üç tane biri var ya o çekiyordu. Üç tane bir şey var kafası var. La Beckenbauer nereden çıktın sen? Falcao Süle mi? Falcao Süle mi? Allah'ım sen bana yardım et ya Rabbim. Video devam ediyor değil mi şu an?
Hı.
<laughs> Video devam ediyor değil mi?
Hı.
Ha?
Hı.
Yalan söyleme söyleme.
Yalan yalan.
Bence var ya videodan kasıyor.
Benimki kapalı.
Falcao nereye gidiyorsun? <laughs>
Oğlum hayır ne oldu ya?
Bence videodan kasıyor. Bir kere videosuz oynasak anasını.
Güzel.
Yenersin ha diyeyim.
He, videolarda genellikle ben yeniyorum yani belli oluyor yani.
Biraz Efe spor yap bakayım.
Çok ses çıkıyor ya.
Tek ayak ama. O yüzden yapmıyoruz.
Sen bittin.
Orada kafa olsaydı nane yemiştin. Hemen bu fake ne? Ah.
Lan ne olsaydı?
Offside'in gene zırtladı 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 Santos'ta Vira'da zırtladı vurdu tık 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 tık.
Ne olsaydı ya? Neresi olsaydı? Lan neresi olsaydı? Hadi aç şuraya pası da beni uğraştırma. Hadi kimmiş zıplarsın sen senin gibi internetim.
Aha kasıyor abi.
Arkadaşlar bu video çok kötü olmuş olabilir herhalde, oluyor yani. Navas ne yapıyor? Halay çekiyor Navas. Messi mi Carlos mu? Tabii tek Carlos. Asla.
Oo!
Hocam çıkmadı da.
<laughs>
<laughs> Şey yok, dakikalar yetmiş üç. O eski sevinçlerimin geri dönmesini istiyorsanız on like.
Ya, yok yatamıyoruz.
iki iki oğlum ne gol atamıyoruz.
Allah çarpsın kendi internetimi açacağım ya.
Sen benimkini kullanıyordun onları bilmiyorum zaten ama.
Lan tek tek tık çekiyor.
Tek tık mı?
on dört dakika olmuş.
Bizim interneti kapat bari.
Açtım ama.
Bizim interneti kapatırsan öyle.
Lan oyun bug'a girdi. Lan.
Oyun donup donup açılıyor arkadaşlar. E şu an videodayız değil mi?
Evet.
Galiba.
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 Kestik.
Oğlum yana açamıyorum. Yoksa videoda değil miyiz? Hadi videodaymışız.
Var ya.
üç iki.
Konuşma yüzüne giderdi.
üç iki.
Hayır. üç üç.
üç iki.
üç üç.
Arkadaşlar yukarıda tabela var, görüyorsunuz inşallah.
Ama şimdi Van Dijk ne güzel laf sokuyordu bana ya. Lan
Ah! Ah! Süle öldü.
Falcao niye düşmedi?
Çünkü Falcao bağlı.
Adale değil mi oğlum onun adalesi?
Ah be.
Oğlum adam daha yeni göndü. Adalesi niye gitmedi bunun ya? Arkadaş bir tane adalet istedik. Adalet istiyoruz. Adalet. Bize adalet verin. Adalet. Ale, adalet değil. Adalet.
Kıskanmış.
Ay oha, Ronaldo içinden geçti.
La vay.
Hayır.
Ya adama çarptı ya.
Ramos.
Saymıyorum. İnternet kastı.
Tövbe.
Şu an videoda değildik o yüzden.
Aa. Evet videodayız yazık ki.
Değiliz değiliz. Yazık ki değil. Lan Messi ölmüş.
Aa! Hoca. Bruno. Fernandes.
Hadi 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 Aslan Donnarumma yapma.
Bitti bitti. E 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
Oynatma zamanı mı Donnarumma mal mısın sen ya?
Yo bitmedi.
e e e e e e Bingo.
Bingo'ya mı geçiyoruz?
Oğlum baksana bak şunları çıkıyor lan.
Ali keşke Ali keşke Maradona deseydin lan.
Bakayım videoda mıyız? Bir bakayım.
Ali keşke Maradona deseydi, deseydin lan.
Ne ne Bunun Maradona'sı doksan altı, benimki doksan sekiz.
Hayır hayır sen kazandın ya bununki silinirdi.
Ha, e, hadi Efe. Efe gel sen söyleyeceksin.
Bingo yapıyoruz.
Tamam ben söyleyeceğim.
Hemen spor yaparken söyleyeyim ki belki şey olur.
Ali yedekleri de açıyorum yedekler. Ali beş tane söyleme hakkımız olsun.
Ne?
Ya, yok ya da olmasın ya.
Ne beş tane lan?
beş tane söyleyelim, çarkı koyalım, çarkta kim çıkarsa falan filan olsun.
Beş tane şey.
Çok.
Ali iki tane söyle tamam mı? Birisi şeyden, yedeklerden, birisi de ilk on birden.
Neydi?
Tamam bir ben.
O piti piti yapalım tamam mı? Kim çıkarsa onu sileyim.
Oğlum hayır ya. Yedeklerden kaçıncı sıra diyeceğim ki?
iki, dört, altı, yedi tane var benim.
Yedekler ben söyleyeyim mi onlardan? Sen şeyler.
Şöyle sayacaksın ama bak bir. Aşağıdan yukarıya değil. Tak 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 şöyle bak.
Yukarıdan aşağı. İşte soldan sağa doğru sayacağım.
Evet.
Dur. Ben iki, iki kişi koruyorum. Kimi koruyorum biliyor musun? Ee, doksan yedi kimi koruyorum biliyor musun?
Roberto Carlos gelmiş. Guti gelmiş.
doksan yedi Arnold'umla doksan dokuz Ronaldo'mu koruyorum.
Tamam.
Söyle.
Dur bir karıştırdın mı? Nereler? Nerede mesela? O Ronaldo'yla.
Ronaldo söylemem. Tutturacağım.
Hayır ama o zaman belki Ronaldo'nun yerine tutturacağım.
Tutturacağım, silmeyeceğim.
Öyle bir şey yok demek.
Kral oğlum bana ne oyuncu.
Hayır.
Hayır oğlum. Hayır, ben izin vermiyorum. İzin vermiyorum.
Tamam ağlama ya, hadi ya.
Nere?
Söylemeyeceğim hadi.
Sol bek.
Evet. Bir de yedeklerden. Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim mi?
Yedeklerden. Yedeklerden de ee, üç. Batista olur lan inşallah.
<laughs> Bir tanesini tutturamadım. Sol bekte Arnold'um vardı. Ama yüz Ansu Fati'yi tuttum.
Aa, sil, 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 sil. Allah çarpsın sil.
Geliyorum, geliyorum.
Silmezsen adım Ahmet Halil.
Alalım. Şunun yerini alalım. Hı.
Sil hadi. Sileceğim lan.
Sileceğim tamam.
Oynatmayacağım.
<laughs> Tamam oynatmayacağım.
Vallahi bak karnına bir tane vururum bak.
Tamam oynatmayacağım. Hadi video bitir.
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.